Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere kulaklı bebek şapkası modeli göstermek istiyorum. Kolay bir model. Modelim tek bir parçadan oluşuyor. Zikzak şeklinde bir parça. Malzemelerim: Himalaya markasının Senfoni Klasik yünü, 100 gramlık çile şeklinde 196 metre yünüm var. Katlı bir yün bu. 6 kat şeklinde. Tavsiye edilen şiş numarası 4,5 numara. Ben de 4,5 numara misineli şiş kullanarak şapka modelimi örüyorum. Modelim tek bir parçadan oluşuyor. Zikzak şeklinde bir parça. 35 ilmekle bu parçaya başlıyorum. Tamamen haroşa örgü. 35 ilmekle başladım parçanın bir kenarından kesme yapıyorum. Bir kenarından artırma yapıyorum. Bunun sonucunda bakın üst kısmı şu şekilde zikzak bir şekil alıyor. Alt kısmı ise hafif ovalli bir şekil alıyor. 35 ilmeğin bir ilmeğini üst kenara, 4 ilmeğini ise alt kenar içi ayırıyorum. Üst kenarın kenar ilmeğinin hemen yanından kesme yaparak başlıyorum. Alt kenarda ise 4 ilmek kenar bırakarak arada artırma yaparak örgüme başlıyorum. Bu şekilde başladım örgüye. 17 diş haroşa ördükten sonra azaltma yaptım kenarda artırmaya başlıyorum. Artırma yaptım kenarda azaltmaya başlıyorum. Yine 17 diş haroşa örüyorum. Bu sefer tersine artırma yaptım kenarda azaltmaya başlıyorum. Azalttım kenardan artırmaya başlıyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Alt kısımda 4 ilmek ayırdım, kenarlı kısımda 3 tane oval şekil oluşana kadar devam ediyorum. Beremizin dikiş kısmı, şapkamızın dikiş kısmı bu üst taraftaki zikzak kısımlarından dikiyoruz. Bu iki kenar arkaya geliyor. Kenar oval kısımlar şapkamızın kulaklık bölümünü, bu ise şapkamızın ön kısmını oluşturuyor. Basit örgüye başlama tekniği ile 35 ilmek atarak şapkama başlıyorum. İpimi uzun tutuyorum ki kalan kısmıyla Şapkamın arka dikişini yapayım. İlk ilmeğimi oluşturmak için bakın şişi ipime taktım. İpimin etrafında bir kez dolandırdım. Ve basit örgüye başlama tekniğiyle 34 ilmek daha atarak toplamda 35 ilmek atıyorum. 35 ilmek attım. Döndüm. Şimdi modelime başlıyorum. Normalde örgüde düz taraf ön kısım burasıdır. Ancak haroşa örgü yapacağım için bu arka yüzü ön kısım olarak kabul ediyorum. Sağ kenardan bir ilmek kenar ilmeği bırakıyorum. Sol kenardan 4 kenar ilmeği bırakıyorum. Şimdi sağ kenardan bir ilmek ilk kenar ilmeğini örmeden aldım. Bunun yanındaki iki ilmeği birlikte düz olarak kesiyorum. Yani sağ kenara bir ilmek ayırdım. 4 ilmek kalana kadar sol kenarda örgüme devam ediyorum. Haroşa örgü yapmak üzere aradaki tüm ilmekleri ön yüzde ve arka yüzde düz örüyorum. Sol kenarda 4 ilmeğim kaldı. Bu kenara 4 ilmek kenar ilmeği ayırıyorum. Bakın ipimi bir kez şişime doladım. Bir ilmek artırmış oluyorum. Kenar 4 ilmeği de yine düz olarak örüyorum. Sıramı bitirdim, döndüm. Arka yüzdeyim. Yine kenarı tırtıklı götürebilmek için ilk ilmeği düz örecekmiş gibi örmeden aldım. Sıradaki 3 ilmeği düz olarak ördüm. Sürekli düz örgü yapıyorum haroşa örgü yapacağım için. Şimdi doladım ilmeğe geldim. Farklı öreceğim. Ondan önce hemen kenar ilmeklerimi belirlemek için bir işaret koydum. 4 ilmekten sonra bir işaret koydum. Şimdi doladım ilmeğe geldim. Eğer doladım ilmeği normal bu şekilde düz örersem arada bir boşluk oluşacak. Bu boşluğu önlemek için bakın doladım ilmeğin arka ipinin içinden düz olarak örüyorum.
Boşluk kalmaması için. Yine sıra sonuna bir ilmek kalana kadar arka yüzden tüm ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Arka yüzde artırma ya da azaltma yapmıyorum. Bir ilmeğim kaldı. Buraya da bir işaret geçiriyorum. Kenar ilmeğimi belirlemek için kenar ilmeğimi normal düz olarak arka yüzde örüyorum. Döndüm. Yine ön yüzdeyim. İki diş haroşam oldu. Bakın, sağ taraftan kesme yapıyorum. Hemen bir kenar ilmeğinden sonra sol tarafta kenara 4 ilmek kala artırma yapıyorum. İlk ilmeğimi yine kenar ilmeğimi düz örecekmiş gibi örmeden aldım. İşaretimi aktardım. Hemen onun yanındaki iki ilmeği düz olarak birlikte kestim. Kesme ve artırmaları ön yüzde yapıyorum. İşaretime kadar, sol taraftaki işaretime kadar aradaki tüm ilmekleri düz örüyorum. Sol kenardaki işaretime geldim. Burada yine bir artırma yapacağım. Bakın, ipimi sağ şişimin etrafında bir kez doladım. İşaretimi aktardım ve kenar 4 ilmeği düz olarak ördüm. Yine döndüm. Arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Aradaki 3 ilmeği düz örüyorum. İşaretimi aktardım. Doladım, ilmeğe geldim. Arka ipinin içinden şişimi çıkartıp ilmeği düz örüyorum. Devam ediyorum. Sıra sonuna kadar tüm ilmeklerimi düz örüyorum. Tekrar söylüyorum, arka yüzde artırma ya da azaltma yapmıyorum. Ön yüzde sağ kenarda kesme, sol kenarda artırma yapıyorum. Kenara geldim, işaretimi aktardım, kenar ilmeğimi de düz örerek döndüm. Bakın, bu taraftan İçeriye doğru eğilim başladı. Bu taraftan da dışa doğru artmaya başladı. Şimdi bu şekilde bakın 35 ilmekle başladığım için yarısı kadar ya da yarısına yakın diş haroşa örüyorum. Ön yüzde 17 diş haroşa olana kadar sağ kenardan kesiyorum, sol kenardan artırıyorum. Yani bir kenar ilmeğimin yanından sağ taraftan kesme yapıyorum sadece ön yüzde. 4 kenar ilmeğimin yanından sol tarafta artırma yapıyorum. 17 diş haroşa olana kadar. Evet, şimdi arkadaşlar 17 diş haroşa ördüm. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17 ön yüzde. 17 diş haroşam hazır. Bakın sağ tarafta keskin bir eğilim oluştu. Sol tarafta da 4 ilmeğin yanından artırma yaptığım için daha yumuşak bir artırma şekli oluştu. Amacımız alt kısımların daha yumuşak yani oval olmasını sağlamak. Üst tarafını ise parçamızın keskin zikzak şeklinde yapmak. Şimdi 17 diş haroşa yaptıktan sonra tam tersine başlıyoruz. Bir ilmeğimiz olan kenarda şu ana kadar kesmiştik. Bundan sonra ön yüzde artırmaya başlıyoruz. 4 ilmek olan kenarımızda şu ana kadar artırmıştık. Bundan sonra kesmeye başlıyoruz. Teknik yine aynı, sadece artırma ve kesmeler yer değiştirdi. Bakın ön yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İşaretimi aktardım. Şimdi burada şu ana kadar kesme yapmıştık. Şimdi artırma yapıyorum. İpimi şişime bir kez doladım ve kenar 4 ilmeğime 2 ilmek kalana kadar tüm ilmekleri düz olarak örüyorum. İşaretime 2 ilmeğim kaldı. Şimdi bu 2 ilmeğimi birlikte düz olarak kesiyorum. Şu ana kadar artırma yapmıştık, artık kesme yapıyoruz. İşaretimi aktardım. Kenar 4 ilmeğimi yine düz olarak sıra sonuna kadar devam ediyorum. Döndüm, arka yüzdeyim.
İlk ilmeği örmeden aldım. İşarete kadar olan ilmeklerimi düz ördüm, işaretimi aktardım. Şimdi bu kenardaki yaptığım artırmaya kadar aradaki tüm ilmekleri normal düz olarak örüyorum. Şimdi sol kenarda doladım ilmeğe geldim. Yine buradaki bu doladım ilmeği de delik oluşmaması için arka ipinin içinden örüyorum. Bakın arka ipin içine kolay batmak için önce ilmeğime bu şekilde şişimi geçirerek geriye doğru çekiyorum. Arka ipin içinden düz ördüm, işaretimi aktardım. Kenar ilmeğimi de düz örerek sıramı bitirdim. Böylece tam tersi şimdi sağ tarafta bakın artırmaya başladım. Sol taraftan azaltmaya başladım. Parçamızı bir görelim. Bakın şu şekilde. Şimdi buraya kadar, buraya kadar üst taraftan, üst kenardan azaltma yapmıştık. Alt kenarda artırma. Şimdi döndük. Bakın yukarıya doğru artırma başladı. Burada da yukarıya doğru azaltma başlayacak. Bu şekilde. Şimdi bu şekilde bakın şuradan döndük şu anda. Bu şekilde yine 17 diş haroşa olana kadar daha önce azalttığımız tarafı bir ilmeğin yanını, burada arada bir ilmek var. Bu bir ilmek kenarından artırma yapıyoruz. 4 ilmek olan kenardan azaltma yapıyoruz. 17 diş haroşa olduktan sonra yine tersine bir ilmeğin yanından azaltmaya başlıyoruz. 4 ilmeğin yanından artırmaya başlıyoruz. Yine 17 diş haroşa aynı şekilde bir ilmeğin yanından artırma, 4 ilmeğin yanından azaltma. Bu şekilde bakın 1, 2, bu azaltma dönüş 2, 3 dönüş bir ilmeğin yanında, altta 4 ilmeğin yanında da 3 tane oval oluşana kadar devam ediyorum. Sürekli aynı işlemler. 17 diş haroşada 1, azalttığım yerden artırmaya başlıyorum. Artırdığım yerden azaltmaya başlıyorum. Tamamen tekniğin mantığı bu. Dümdüz, yani zigzag şeklinde 35 ilmekle başlayıp 35 ilmekle biten bir parçamız.
Evet arkadaşlar, şimdi yeterince ördüm. Bakın şapkamızı yeterince ördüm. Buraya kadar ölçü olarak 50 santimetre başlangıçtan buraya kadar. Şu tepelerden bu uçlara kadar mesafem 15,5 santimetre. Şu aralardan yuvarlak kısımlara kadar mesafem 14,5 santimetre. Şimdi sırada beremizin kenarını kapatmaya geldik. Kapatma işlemini arka yüzden yapıyorum. Bakın şu başlangıçtaki düz sıra benim şapkamın arka yüzü. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Sıradaki ilmeğimi düz olarak ördüm. İlk ilmeğimi düz olarak ördüm, ilmeğin üstünden geçirdim. Yine bir sonraki ilmeğimi düz olarak ördüm. İlk ilmeğimi bu ilmeğimin üstünden geçirdim. Yine sıradaki ilmeğimi aynı şekilde düz olarak ördüm. İlk ilmeğimi bunun üstünden geçirdim. Aynı şekilde düz ördüm. İlk ilmeği üstünden geçirdim. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum. Son ilmeğe kadar. Son iki ilmeğimi de yine aynı şekilde kapatıyorum. Son ilmeğimi de kapattım. Şöyle ipimi uzattım. İpimin ucunu uzun kesiyorum. Bu ipimle dikiş işlemimi yapacağım. İpimin ucunu bu ilmeğimin içinde geçirdim ve sıkılaştırdım. Evet, parçam hazır. Şimdi dikiş işlemine başlıyorum. Ön yüzden dikiş işlemini yapacağım. Dolayısıyla şöyle şu haroşayla başlayıp yine kenarı haroşayla biten örgümü üste alıyorum. Şimdi dış taraftan dikiş yapıyorum. Ne şekilde dikiyorum? Bakın ipim burada. Önce şu iki kenarı birbiriyle birleştiriyorum. Sırada yine bu iki kenarı Birbiriyle birleştiriyorum. Bu iki kenarı birleştiriyorum ve en son şuradan arkadan tamamını dikerek dikme işlemini tamamlıyorum. İpimi iğneme geçirdim. Kenarları bakın tırtıklı götürmüştüm örgünün kenarlarını. Şimdi bu tırtıklardan burası tam tepe. Şurası. Bakın. Yine emin olmak için sayabilirsiniz. Şu ilk başladığım tepe 2, 4, 6, 8, 10. İki tarafta eşit sayı olması gerekiyor. 12, 14, 16, 17, bir de ucu 18. 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17. Bir de iğnemin bulunduğu uç 18. Şimdi tam uca iğnemi battım tepeye. Şöyle tuttum. Aynı yerden bir daha batıyorum sağlamlaştırmak için. Şimdi her tırtığın içinden önce karşı tırtığın içine, sonra bu taraftaki tırtığın içine, ipinin içine battım. Çektim. Sırayla bir sonraki tırtığımın ipi bu. Battım. Bu tarafta da bu, battım. İpimi çektim. Çok fazla da sıkmıyorum. Normal bakın. Yine sırayla bir sonraki tırtın tepesine, bu tarafta da yine sıradaki tırtın tepesine battım. Bu şekilde dikmeye devam ediyorum. Son tepelere geldim yine. Bir karşı taraftaki tırtın tepesine, bir bu taraftaki tırtın tepesine. Aynı şekilde bir buraya, bir de buraya tepeye batarak son tırtımı da diktim. Şimdi iğnemi şuradan içe aldım. İç tarafta sağlamlaştırarak ipimi kopartacağım. Bakın bu tarafını diktim. Hazır. Şimdi burada sağlamlaştırmamı yapıp ipimi kesiyorum.
Şimdi bu tarafı devam edeceğim. Ama o tarafa devam ettiğimde tekrar ipimi kesmemek için bakın buradan başlayarak daha sonra buradan buraya kadar devam edeceğim. Yine şöyle tuttum. Başlamak için iç yüzden bakın ipimi şöyle iç yüzden bir önce tutturuyorum. Şuraya bağlıyorum ucu çıkmaması için. Şimdi dışa çıktım. Yine bu biraz önce battım tepelerin önce bu tepeye sonra bu tepeye batarak sağlamlaştırmamı yapıyorum. Sırayla devam ediyorum. İlk tepem, diğer tepe. Her tırtığın tepesine bir kez batarak devam ediyorum. Şimdi bu şekilde bakın bu şekilde buraya kadar geldiğimde tepeden bu tarafa dönerek burada bitiriyorum. Daha sonra da şuradan kenardan dikerek bu şekilde şapkamın dikişini tamamlıyorum. Şapkamın üst kısımlarını diktim. Sıra geldi şapkamın bu arka iki ucunu birleştirmeye. Şimdi arka kısmını iç taraftan dikiyorum. İç yüzünü çevirdim. Şimdi ipimi bağladıktan sonra bakın şöyle göstereyim. Burada düz bir sıram var. Kapatmadan gelen düz bir sıram. Burada da başlangıçta oluşan düz bir sıram var. Şimdi bu kapatma sırasını şu benden taraf olan iplerinin içinden, başlama sırasının da yine benden taraf olan şu iplerinin katlarının içinden şöyle şunların içinden dikişi yapıyoruz. Önce bu taraftan batıyorum. Bakın battım. Hemen karşıdaki bu ipin içine battım.
Devam, sıradaki ipim, karşıdaki de bu. Bu şekilde son ilmeğe kadar, buraya kadar devam ediyorum. Son ilmeklerime de batarak dikişimi tamamlıyorum. Şu kenarı da son kez şöyle toparlıyorum. Sağlamlaştırıp iğnemi ilmeklerin içinden geçirerek dikiş işlemimi tamamladım. İpimi kesiyorum. Şapkamızı diktik. Şimdi şapkanın şu arka dikişini iç taraftan yaptım. Dikişin şöyle tuttuğum zaman belli olmamasını istediğim için bu dikişleri de kenarları, ara dikişleri de dış taraftan yaptım. Şapkamın tepesi. Şimdi şapkanın şekli bu. Şöyle tutalım. Bu kıvrılacak olan alındaki bölüm. Bu tarafta şapkanın kulaklık kısmı. Şimdi ben bu şapkaya iki tane kulak öreceğim. Yanlardan da iplerini yapacağız. Süslemesini bir sonraki videomuzda göstereceğim. Evet arkadaşlar, şapkamızın örme ve dikme videosu bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, bildirimleri açmayı ve videolarımı paylaşmayı unutmayınız. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İyi günler, sağlıcakla kalın.